Marilyn Monroe'nun çocukluğu ve gençlik yılları onun ikonikleşmiş hayat hikayesinin en karmaşık ve duygusal açıdan yoğun bölümlerinden biridir. bir Haziran bin dokuz yüz yirmi altıda Los Angeles, Kaliforniya'da Norma Jeane Mortenson olarak dünyaya gelen Marilyn, zorlu bir çocukluk geçirmiş ve bu dönem onun ilerideki hayatını derinden etkilemiştir. Bu videoda Marilyn Monroe'nun çocukluk ve gençlik yıllarını detaylı bir şekilde ele alacak, ailesel geçmişinden yetiştirilme koşullarına, ilk iş deneyimlerinden ve Hollywood'a adım atışına kadar uzanan yolculuğunu inceleyeceğiz. Ve eğer Marilyn ölmeseydi ne olurdu sorusuna cevap aramaya çalışacağız. Marilyn Monroe, Gladys Pearl Baker'ın kızı olarak doğdu. Gladys, film endüstrisinde çalışan bir kadındı ama Marilyn'in babasının kimliği kesin olarak bilinmemekte. Doğum belgesinde babası olarak Martin Edward Mortenson belirtilmişse de Gladys'in bu dönemde Mortenson'dan ayrıldığı ve başka ilişkiler yaşadığı düşünülmekte. Marilyn'in hayatında babasının yokluğu onun duygusal dünyasında derin izler bırakmıştır. Marilyn doğduktan kısa bir süre sonra ciddi ruhsal sorunlarla mücadele etmeye başlayan ve şizofreni teşhisi konulan annesi Gladys sık sık hastanede yattı ve bu durum Marilyn'in annesiyle sağlıklı bir bağ kurmasını imkansız hale getirdi. Norma Jean, annesinin bakımını üstlenememesi nedeniyle henüz daha bebekken başka ailelere emanet edildi. Gladys zaman zaman kızını geri almaya çalışsa da ruhsal dengesizliği nedeniyle bunu başaramadı. Norma Jean çocukluğunun büyük bir kısmını yetimhanelerde ve farklı koruyucu ailelerin yanında geçirdi. Kendi anlatımlarına göre bu dönemde yalnızlık, reddedilme ve sevgi eksikliği hissetti. Norma Jean'in ergenlik yılları onun fiziksel güzelliğinin fark edilmeye başladığı ve hayatında köklü değişikliklerin yaşandığı bir dönemdi. bin dokuz yüz otuzlu yılların sonlarında annesinin yakın arkadaşı Grace Goddard, Norma Jean'in bakımını üstlendi. on altı yaşına geldiğinde ise Goddard ailesi başka bir eyalete taşınma planları nedeniyle Norma Jean'in evlenmesi gerektiğine karar verildi. Böylece on dokuz Haziran bin dokuz yüz kırk ikide komşuları Jim Daugherty ile evlendi.
Bu evlilik onun yetimhaneye geri dönmesini önlemek için bir çözüm olarak görülmüştü. İkinci Dünya Savaşı sırasında savaş çabalarına destek olmak için bir uçak fabrikasında çalışmaya başladı. Burada paraşüt ve uçak parçaları üzerinde çalışırken tesadüfen bir fotoğrafçı tarafından fark edildi. bin dokuz yüz kırk dört yılında Amerikan askerlerinin moralini yükseltmek için çekilen bir propaganda fotoğrafında yer aldı ve bu onun hayatındaki dönüm noktalarından biri oldu. Fabrikada çekilen bu fotoğraf Norma Jean'in modellik kariyerine adım atmasını sağladı. Kısa süre içinde profesyonel bir model olarak çalışmaya başladı. Saçlarını sarıya boyatarak ve yüz hatlarını vurgulayan makyajlarla kendine özgü bir imaj oluşturdu. Bu dönemde çekilen fotoğrafları Hollywood'un dikkatini çekmeye başladı. bin dokuz yüz kırk altıda kocasından boşandı ve tüm enerjisini oyunculuk kariyerine yöneltti. Aynı yıl twentieth Century Fox ile ilk sözleşmesini imzaladı ve sahne adı olarak Marilyn Monroe'yu seçti. Marilyn sevdiği bir Broadway yıldızından, Monroe ise annesinin kızlık soyadından esinlenmişti. Marilyn'in ilk rolleri genellikle küçük ve önemsizdi. Çoğu zaman aptal sarışın stereotipine uygun karakterleri canlandırdı. Ancak onun doğal cazibesi, kamera önündeki rahatlığı ve duygusal derinliği kısa sürede yapımcıların ilgisini çekti. bin dokuz yüz kırkların sonlarında filmlerde aldığı küçük rollerle adını duyurmaya başladı. Bu dönemde aynı zamanda oyunculuk dersleri alarak kendini geliştirmeye çalıştı ve fiziksel görünümünü kusursuzlaştırmak için büyük çaba harcadı. Hollywood'un acımasız dünyasında kendine yer bulmaya çalışan Marilyn'in asıl yükselişi bin dokuz yüz ellilerin başında başladı. bin dokuz yüz elli ikide Niagara filmiyle ilk büyük çıkışını yaptı. Bu filmde canlandırdığı femme fatale karakteri onun seks sembolü imajını pekiştirdi. Niagara, Marilyn'in hem dramatik yeteneğini hem de fiziksel çekiciliğini ortaya koyduğu bir yapım oldu ve gişede büyük bir başarı elde etti. Aynı yıl Life dergisinin kapağında yer alması ve Amerika'nın sevgilisi olarak anılmaya başlaması onun şöhretini ulusal çapta perçinledi. bin dokuz yüz elli üç Marilyn Monroe'nun kariyerinde bir dönüm noktasıydı. Erkekler Sarışınları Sever ve Milyoner Avcıları filmleri onun Hollywood'un en parlak yıldızlarından biri haline gelmesini sağladı.
Erkekler Sarışınları Sever'de canlandırdığı Lorelei Lee karakteri onun neşeli, çekici ve biraz da masum aptal sarışın imajını mükemmel bir şekilde yansıttı. Milyoner Avcıları ise dönemin büyük yıldızlarıyla birlikte oynadığı bir komediydi ve onun karizmasının ne denli güçlü olduğunu kanıtladı. Marilyn'in şöhreti bin dokuz yüz ellilerin ortalarında zirveye ulaştı. bin dokuz yüz elli beşte yedi Yıl Kaşıntısı filmi New York'taki metro ızgarasının üzerinde beyaz elbisesiyle poz verdiği sahneyle onun en unutulmaz anlarından birini yarattı. Bu görüntü sadece Marilyn'in kariyerinin değil, yirminci yüzyıl popüler kültürünün de bir simgesi haline geldi. Film gişede büyük bir başarı elde ederken Monroe'nun seks sembolü statüsünü iyice perçinledi. Ancak Marilyn sadece bir güzel yüz olmaktan fazlasını istiyordu. Aptal sarışın etiketinden kurtulmak ve ciddi bir aktris olarak tanınmak için büyük çaba harcadı. bin dokuz yüz elli beşte New York'a taşınarak oyunculuk dersleri aldı. Bu dönemde kendi yapım şirketi Marilyn Monroe Productions'ı kurdu ve daha fazla kontrol sahibi olmak istediğini gösterdi. bin dokuz yüz elli altıda Otobüs Durağı filmiyle dramatik bir rolde oynadı ve eleştirmenlerden övgü aldı. Bu performans onun oyunculuktaki derinliğini ve duygusal kapasitesini ortaya koydu. Marilyn'in son büyük başarısı bin dokuz yüz altmış birde Uygunsuzlar oldu. Arthur Miller'in yazdığı ve Clark Gable ve Montgomery Clift gibi efsanelerle başrolü paylaştığı bu yapım onun kariyerindeki en karmaşık rollerinden birisini sundu. Ancak bu dönemde kişisel hayatındaki çalkantılar ve sağlık sorunları onun kariyerini gölgelemeye başlamıştı. Marilyn Monroe'nun şöhret basamaklarına tırmanışı göründüğü kadar kolay değildi. Hollywood'un cinsiyetçi yapısı onu sık sık küçümsedi ve yeteneğinden çok dış görünüşüne odaklandı. Ayrıca çocukluğundan gelen duygusal yaralar şöhretin getirdiği baskıyla birleşti. Uyku haplarına ve alkole bağımlılığı, sette yaşadığı gecikmeler ve çekimlerdeki zorluklar onun profesyonel hayatını etkiledi. Marilyn'in özel hayatı da medyanın ve halkın sürekli ilgisi altındaydı. Joe DiMaggio ve Arthur Miller gibi yüksek profilli evlilikleri onun imajını hem güçlendirdi hem de yıprattı.
Özellikle DiMaggio ile evliliğinde kocasının onun seksi imajından rahatsızlık duyması Marilyn'in kariyer ve kişisel hayatı arasında bir denge kurmakta zorlanmasına neden oldu. Marilyn Monroe'nun beş Ağustos bin dokuz yüz altmış ikide henüz otuz altı yaşında trajik bir şekilde hayatını kaybetmesi yirminci yüzyılın en büyük gizemlerinden biri olarak tarihe geçti. Hollywood'un altın kızı Los Angeles'taki evinde ölü bulundu. Ancak ölümünün ardındaki koşullar, otopsi raporundaki çelişkiler, tanık ifadelerindeki tutarsızlıklar ve Monroe'nun güçlü figürlerle olan bağlantıları yıllardır gündemde tutuyor. Marilyn Monroe dört Ağustos bin dokuz yüz altmış iki gecesi Brentwood, Los Angeles'taki evinde yalnızdı. Resmi rapora göre hizmetçisi Eunice Murray gece yarısından sonra Monroe'nun odasının kapısının kilitli olduğunu fark etti ve yanıt alamayınca endişelendi. Murray, Monroe'nun psikiyatristi Doktor Greenson'ı aradı. Greenson eve geldiğinde kapıyı kırarak içeri girdi ve Monroe'yu yatağında hareketsiz yatarken buldu. Saat üç elli civarında ölümü ilan edildi. Marilyn'in ölümüyle ilgili resmi raporda birçok tutarsızlık dikkat çekiyor. Öte yandan Doktor Greenson'ın olay yerindeki tutumu da şüphe uyandırdı. Neden hemen ambulans yerine polisi aradığı ve cesedin pozisyonunu neden değiştirdiği konusunda tatmin edici bir açıklama sunamadı. Marilyn Monroe'nun ölümü kısa sürede komplo teorilerinin odağı haline geldi. Bu teorilerin çoğu onun dönemin güçlü figürleriyle olan ilişkilerine dayanıyor. En çok tartışılan komplo teorilerinin başında ise Kennedy ile olan bağlantısı geliyor. Marilyn'in A B D Başkanı Kennedy ve kardeşi Adalet Bakanı Robert Kennedy ile romantik ilişkiler yaşadığına dair söylentiler ölümünden sonra daha da yoğunlaştı. Özellikle on dokuz Mayıs bin dokuz yüz altmış ikide Kennedy'nin doğum gününde Happy Birthday mister President şarkısıyla dikkat çekmişti. İddialara göre Monroe, Kennedy kardeşlerle yaşadığı ilişki süresince bir günlük tuttuğu ve bu günlüğün hassas bilgileri içerdiği öne sürülüyor. Cinayet teorisine göre Kennedy'lerin imajını korumak için C I A ya da başka bir gizli örgüt tarafından susturuldu. Bir başka teoriye göre Monroe'nun mafya ile bağlantılı kişiler tarafından öldürüldüğü iddia ediliyor.
Marilyn'in ikinci eşi Joe DiMaggio'nun mafya ile ilişkileri olduğu biliniyordu ve bazıları Monroe'nun bu çevrelerden gelen bir intikamın kurbanı olduğunu düşünüyor. Ayrıca Kennedy'lerin mafya ile olan karmaşık ilişkileri de bu teoriyi destekleyen bir unsur olarak görülüyor. Üçüncü teori ise Monroe'nun psikiyatristi Doktor Greenson'ın ve hizmetçisi Eunice Murray'in olayda parmağı olduğunu iddia ediyor. Greenson'ın yanlış bir tedavi uyguladığı düşünülüyor. Murray'in çeşitli ifadeleri ve olay gecesi sakin tavırları da şüpheleri arttırıyor. Bu teoriye göre Marilyn'in ölümü kasıtlı bir cinayet değil, bir kaza ya da bir ihmalin örtbas edilmesi olabilir. Marilyn Monroe'nun ölümündeki sır perdesi hem kanıtların eksikliği hem de onun hayatındaki karmaşık ilişkiler ağı nedeniyle çözülemiyor. Ölümü Soğuk Savaş dönemi Amerika'sında politik entrikalar, Hollywood'un karanlık yüzü gibi unsurlarla iç içe geçti. Monroe sadece bir aktris değil, aynı zamanda bir semboldü. Bu da onun ölümünü daha büyük bir hikayenin parçası haline getirdi. Marilyn Monroe'nun ölümü asla tam anlamıyla yanıtlanamayacak. Ancak bu belirsizlik Monroe'nun efsanesini daha da büyüttü. Sır perdesi aralanmasa da Marilyn Monroe'nun hikayesi insanlığın merakını ve hayal gücünü beslemeye devam ediyor. Marilyn Monroe'nun trajik ölümü sinema tarihinin en büyük eğer sorularından birini doğurdu. Eğer Marilyn ölmeseydi ne olurdu? Hollywood'un altın kızı hayatta kalsaydı kariyeri, kişisel hayatı ve mirası nasıl şekillenirdi? Gelin şimdi Monroe'nun potansiyel geleceğini ve hayatta kalması durumunda olası senaryoları detaylı bir şekilde hayal edelim. Marilyn Monroe ölmeden önceki son röportajlarında gelecek projeler için heyecanlı olduğunu ve oyunculukta daha ciddi roller almak istediğini ifade etmişti. bin dokuz yüz ellilerin sonunda dramatik rollere olan ilgisini açıkça ortaya koymuştu. Bus Stop ve The Misfits gibi filmlerdeki performansları onun komediden dramaya geçiş yapabileceğini kanıtlamıştı. Hayatta kalsaydı bin dokuz yüz altmışlar ve yetmişlerde sinemanın değişen dinamiklerine uyum sağlayarak daha karmaşık karakterlere hayat verebilirdi. Örneğin Tennessee Williams ya da Arthur Miller gibi yazarların eserlerinde başrol oynayabilir, duygusal derinliğini ve kırılganlığını vurgulayan rollerde parlayabilirdi.
bin dokuz yüz altmışlar yeni Hollywood döneminin başlangıcıydı. Bu dönemde stüdyo sistemi zayıflıyor, yetenekli yönetmenler ve daha gerçekçi hikayeler ön plana çıkıyordu. Belki de dönemin ikonik filmlerinde farklı bir enerjiyle yer alabilirdi. Kendi yapım şirketi sayesinde kadınlara odaklı projelere öncülük ederek hem oyuncu hem de yapımcı olarak sinemada bir devrim yaratabilirdi. Yaşı ilerledikçe fiziksel cazibesi kadar oyunculuk yeteneği de ön plana çıkabilirdi. Elizabeth Taylor ya da Audrey Hepburn gibi çağdaşlarının aksine Monroe'nun seks sembolü imajından sıyrılarak olgun bir aktris haline gelmesi onun kariyerinde ikinci bir altın çağ başlatabilirdi. seksenlere gelindiğinde belki de bir Oscar kazanmış, sinema tarihine sadece bir ikon olarak değil, aynı zamanda saygın bir sanatçı olarak geçmiş olabilirdi. Marilyn'in özel hayatı ölmeden önce kaotik bir durumdaydı. Joe DiMaggio ve Arthur Miller ile olan evlilikleri sona ermiş, Kennedy kardeşlerle olan ilişki dedikoduları medyanın ilgisini çekiyordu. Eğer hayatta kalsaydı bu ilişkiler nasıl evrilirdi? DiMaggio'nun ölümünden kısa süre önce yeniden yakınlaştığı biliniyor. Belki de bu ilişki ikinci bir şans bulabilirdi. Alternatif olarak Monroe'nun aşk hayatında daha istikrarlı bir partner bulması ve çocuk sahibi olma hayalini gerçekleştirmesi de mümkün olabilirdi. Profesyonel yardım alarak ilaç bağımlılığını yenebilir, iç huzurunu bulabilir ve kendine daha sağlam bir temel inşa edebilirdi. Belki de anılarını yazarak çocukluğunun yaralarını kamuoyuyla paylaşır, bu süreçte milyonlara ilham verebilirdi. altmışlar ve yetmişler kadın haklarının ve cinsel özgürlüğün vurgulandığı bir dönemdi. Marilyn, Hollywood'un cinsiyetçi yapısına karşı duruşu ve kendi yapım şirketini kurma cesaretiyle bu hareketin öncülerinden biri olabilirdi. Aptal sarışın stereotipini yıkarak kadınların hem güzel hem de zeki olabileceğini kanıtlayabilirdi. Aynı zamanda popüler kültürdeki etkisi daha da derinleşebilirdi. Andy Warhol'un bin dokuz yüz altmış ikide yarattığı Marilyn Diptych gibi eserler onun yaşayan bir efsane olarak sanata ilham vermeye devam etmesini de sağlayabilirdi. Belki de müzik ya da moda dünyasında aktif bir rol alır, yaşayan bir ikon olarak Madonna gibi sanatçıların ilham aldığı bir rehber haline gelebilirdi. Marilyn Monroe bin dokuz yüz yirmi altı doğumlu olduğu için hayatta kalsaydı seksenlerde ellili, doksanlarda ise altmışlı yaşlarını yaşayacaktı. Hollywood'da yaşlanan kadın yıldızlar genellikle arka planda kalsa da Marilyn'in karizması ve azmi onun bu klişeyi aşmasını sağlayabilirdi. Belki de televizyonda bir talk show sunar, Hayırseverlik projelerine liderlik ederdi. Sağlık sorunlarını aşması durumunda iki binlere kadar hayatta kalabilirdi. Bu senaryoda yirmi birinci yüzyılın dijital çağında Marilyn'in nasıl bir figür olacağını hayal etmek büyüleyici. Sosyal medyada milyonlarca takipçisi olan, eski filmlerinin yeniden keşfedildiği bir ikon olarak Hollywood'daki deneyimlerini paylaşıp yeni nesillere yol gösterirdi. Tabii ki her şey bu kadar parlak olmayabilirdi de. Marilyn'in duygusal sorunları devam etseydi, kariyeri ve sağlığı da daha kötüye gidebilirdi. Judy Garland gibi bağımlılıkla mücadele eden bir yıldız olarak trajik bir düşüş yaşayabilirdi. Ya da özel hayatındaki skandallar medyanın acımasızlığıyla birleşerek onu inzivaya itebilirdi. Ancak Monroe'nun direnci bu karanlık senaryoları bile tersine çevirebileceğine dair umut veriyor. Marilyn Monroe eğer ölmeseydi, ölümünün yarattığı trajik mitoloji yerine yaşayan bir efsane olarak hatırlanırdı. Ölümü onu sonsuza dek otuz altı yaşında bir ikon olarak dondurdu. Hayatta kalsaydı bu imaj evrilir, belki de daha insani ve ulaşılabilir bir figür haline gelirdi. Kariyerinde aldığı riskler, kişisel mücadelelerinden öğrendikleri ve topluma katkılarıyla sadece Hollywood'un değil, tüm dünyanın sevgilisi olabilirdi. Sonuç olarak Marilyn'in hayatta kalması sinema tarihini, feminist hareketi ve popüler kültürü derinden etkileyebilirdi. Onun hikayesi trajediden çok zaferlerle anılır. Kırılgan ama güçlü bir kadın olarak nesillere ilham verebilirdi. Eğer ölmeseydi sorusu kesin bir yanıt bulamasa da Marilyn Monroe'nun potansiyelinin sınırsız olduğunu ve onun ışığının asla sönmeyeceğini hayal etmemize olanak sağlıyor. Hollywood'un altın kızı belki de gerçekten altın bir hayat yaşayacak. Ve böylece bir videonun daha sonuna geldik. Bu sinema dünyasında tarih yazan bir efsane olan Marilyn Monroe'nun büyüleyici hayatına bakışımızdı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı ve beğeni tuşuna tıklamayı unutmayın. Bu bize gerçekten yardımcı oluyor. Ayrıca fikirleriniz de benim için çok değerli. Marilyn Monroe hakkında ne düşündüğünüzü veya başka hangi hikayeleri duymak istediğinizi yorumlarda bana yazın. Bizi izlemeye devam edin. Daima meraklı ve bir dahaki sefere kadar hoşça kalın.